Şu anda Kasık Şelalesi'nde yaklaşık otuz üç metre yüksekliğindeki buz, e, buz kayasına tırmanacaksınız. Nerede katılıyorsunuz?
<laughs> Iğdır'dan katılıyorum.
Ah gençlik yıllarım orayı. Ben böyle geçiyorum. Bak böyle ipi tutarak buradan
Evet. Ah. Ah. Bastard. Aynen. Bak sol ayağın gibi bas. Sol ayağını ne güzel bastın. Evet. Sağ ayağını da bas abi böyle. Evet.
Evet. Kasık Şelalesi otuz üç metre yüksekliğindeki buz tırmanışı geri geri iniş başladı.
Ne oluyor lan? Atlar gibi. Durdukları yerde böyle oluyor mu?
Hocam kolay gelsin. Şu anda e, Kasık Şelalesi'nde herhalde buz tırmanışı yapacaksınız.
Teşekkürler. Evet. Buz tırmanışı için geldik.
Evet abi.
Buz biraz hayal kırıklığı yarattı. Erimeler olmuş ama deneyeceğiz bakalım.
Umduğumuzu bulamadık ama.
Bakalım çıkabilirsek. Maalesef kış şartları olmasına rağmen küresel ısınmadan dolayı hava çok sıcak. on gün önce burası tamamen buzla kaplıydı ama şu an yüzde altmış yetmişi erimiş durumda.
Doğru. Hayır, bırak.